C H P'leri Özgür Özel, İmamoğlu'nun cezaevinden çıkarma formülünü açıkladı. İlginç sözlerle. Özel'in planına göre Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olarak sahneye çıkacak. Eğer siyasi yasak gelirse ve olur da seçilirse ilk iş İmamoğlu'nu çıkaracak. on beş gün içinde parlamenter sisteme dönecek. Tabii devamı da var. Asıl merak edilense Mansur Yavaş'ın bu açıklama karşısında ne diyeceği. Çünkü bu bir manada hukukun hiçe sayılması kadar Mansur Yavaş'ı da hafife alan bir açıklama gibi.
Bir tarafsız Cumhurbaşkanı seçilir. Bunun adı Mansur Yavaş olur. Olursa başbakan olarak yürütmenin başına İmamoğlu gelir.
Özgür Özel kendince koltuk dağıttı. Birini Cumhurbaşkanı, diğerini Başbakan ilan etti. Mansur Yavaş'ın olası Cumhurbaşkanlığı durumunda elindeki yetkileri İmamoğlu'na devredeceğinden emin bir şekilde kafasındaki seçim senaryosunu böyle çizdi.
İmamoğlu'nu Silivri'de tutup yasak getirsinler. Yüzde yetmiş oyla seçimi alırız. on beş günde anayasa değişir. İmamoğlu çıkar, görevine başlar. Biter.
Özel, hukuku hiçe sayan projeyi katıldığı canlı yayında anlattı. Aslında proje bir anlamda yolsuzluk iddialarıyla görevden alınan İmamoğlu'nu hapisten kaçırma formülü.
Büyük bir coşkuyla hızla güçlendirilmiş parlamenter sistem hazırlığı yapılır. En kısa zamanda parlamenter sisteme geçmek istiyoruz.
Özel'e göre Mansur Yavaş sadece kağıt üzerinde aday olmayı kabul edecek. Cumhurbaşkanı seçildikten hemen sonra mevcut sistemi değiştirecek ve elindeki yetkileri bile isteye İmamoğlu'na devredecek.
Bir tarafsız Cumhurbaşkanı seçilir. Bunun adı Mansur Yavaş olur. Olursa başbakan olarak yürütmenin başına İmamoğlu gelir.
Özel'in bu planının daha en başında Mansur Yavaş'tan dönme ihtimali çok yüksek. Zira Yavaş ve İmamoğlu yolsuzluk soruşturması öncesinde adaylık için çok defa karşı karşıya gelmiş iki isim.
Kimse kimsenin yedeği olmaz.
Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Pışık derim ona ben.
Kamuoyu yoklamalarında hep ben birinci çıkıyorum.
Biz bu yola çıktık. Artık bizim için bu yoldan dönüş yok.
Gün ola harman ola, o güne kadar kim kalacak?
Anketlerde İmamoğlu ve Özel'in önünde olduğunu iddia eden Yavaş'ın seçim yaklaştıkça C H P'siz bir formülle Cumhurbaşkanı adayı olabileceği konuşulurken, aynı Yavaş'ın İmamoğlu'yla yetki paylaşımına girmesine C H P'liler dahi ihtimal vermiyor.